Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki Tomb Raider oynayacağız. Rise of the Tomb Raider'ın ilk bölümüyle beraber karşınızdayız. Farklı oyunlar oynayacağımı söylemiştim. İsterseniz oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik şu anda. Yeni oyun diyoruz ama bakalım neler olacak göreceğiz. Şuradan hemencik açtık, zorluk derecemizi de normal olarak ayarladık. Bakalım neler olacak. Oo, kar yağıyor herhalde. İnsanlar küçükken ne yapar diyor, bazıları kaybetmez diyor. Vay canına.
The others, they're done.
Diğerleri bitmiş durumdalar. Aa, biz buralara kadar gelmişiz demek ki.
No amount of money's gonna get us through those mountains.
Dağa çıkacağız herhalde.
The lost city's up there, somewhere.
Kayıp şehri arıyormuş. Kayıp şehir acaba ne bilmiyoruz.
That's gonna be a hell of a climb.
I'm not turning back.
Oo. Geri dönmüyorum.
Stay here with them.
Onlarla birlikte kaldı. Onlar üşüyor.
Not a chance.
<laughs> Vallahi şansımız yok. Nasıl çıkacağız bakalım. Oo, dağın tepesine mi çıkacağız? Biz delirmişiz. Uf. Nerelere çıkıyoruz? Oo. Gerçekten para ver deseler şuraya çıkmam ya.
You're almost there. Wait till you see this view, Lara.
Manzarayı görene kadar bekle diyor.
Take my hand.
Tut elini, tamam.
Thanks.
Haydi bakalım.
Look at that.
It's amazing.
Vallahi muhteşem.
But the snow coming off those peaks is a bad sign.
Doruklardaki kar kötü işaret. Vallahi çığ düşerse çok kötü olur ama oyun cidden çok güzel ya, kalite anlamında falan.
The trail's up the mountain. We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
Manzaramız olur diyor aynen.
All right, let's take it easy here.
Biraz daha ağırdan alalım. Uf, fena kar var.
This wind is crazy.
We just need to keep moving.
İlerlemeye devam etmeliyiz. Vallahi kar mar çok kaliteli.
Hey, even if we don't find anything up here,
Karlardan gidiyoruz şu anda. Allah!
Oh, shit.
you okay?
Lost my footing. I'm fine.
Uf. Gidiyoruz. Çok karlı ya. Allah! Düşüyoruz.
Ah! Ah!
Hoppala. Son anda tutunduk.
Damn, that was close.
Lara, are you all right?
İyi misin Lara? Kıl payı kurtulduk.
I'll climb down there and get
Aşağı gelip seni kurtaracağım.
No!
Hayır, bu çok tehlikeli.
It's too dangerous. I can climb back up.
Ben tırmanabilirim. Tamamdır.
Just stay put.
Evet. Uf, nasıl çıkıyor? Nasıl çıkıyoruz? Hoppala.
I need to jump across.
you. Okay, now grab my hand.
Elinden tut. Hop.
Ah!
Hoppala.
Gotcha.
Kaptım seni. Ölüyorduk ama.
Shit, Lara. You're gonna give me a heart attack. Are you okay?
İyi misin?
Yeah.
Huh.
Come on.
Hadi gidelim.
Nerelerden geçiyoruz vallaha.
Looks like we gotta go through.
Katlanmamız gerekiyor. Oo.
Not bad. If the weather turns, we can hold up until the
Kayanın içine gidiyoruz. Ha iyiymiş.
Do you really think we'll find this lost city?
Işıklarımız var. Kayıp şehri bulacağız. Herhalde biz kayıp şehir falan arıyoruz.
I think it's a long shot.
Bir şeyler arıyoruz ama düşük olasılık diyor.
But that old tracker said he saw ruins up in these mountains.
Oh, I guess if I was gonna hide a lost city, then I'd do it.
Sanırım eğer kayıp şehri saklayacak olsaydım gizli bir yere saklardım diyor yani.
I just hope Trinity hasn't beaten us to it.
Storm's getting closer.
Fırtına yaklaşıyor.
We have a couple hours at most.
Bir kayıp şehir için buraya mı gelinir ya?
Should be enough time. We're almost to the top.
Neredeyse tepede miyiz? Vallahi bilemiyorum.
What do you think?
Ne düşünüyorsun?
We're close to something, Jonah. I can feel it. Just this last stretch to the top.
Hissedebiliyorum.
All right.
Haydi bakalım.
Let's see what's up there.
Yukarıda ne varmış? Birbirine bağlandı. Oo, nerelerden geçiyoruz?
Feels pretty solid, but keep close to the wall.
Burası çok katı gibi ama yine de duvara yakın ol.
Okay.
Vallahi kafayı yemişiz biz. Gidiyoruz.
Looks like we climb from here.
Görünüşe göre buradan tırmanacağız.
Keep your eyes.
Right.
Peki.
You ready?
Hazır mısın?
Let's do it.
Hoppala. Hop. Oo, fena yukarı çıkıyoruz. O da geldi alttan. O.
There's lots of loose ice up here.
Let's take it slow and steady. Just stay with me.
Heh. Allah!
Look out!
Oh, shit.
That was close.
Vallahi ucuz yırttık. Doğru söylüyorsun. Hoppala. Nereden gideceğiz şimdi? Üste çıkacağız. Tamamdır. Burası sağlam mı? Sağlammış, tamam. Çık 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 çık. Abi vallahi bana para verseler yapmam bu işi.
Oh, no. No, no, no.
Oo!
Jonah, hold on.
Shit! I'm going to dig in. Can you make it across?
Karşıya geçebilir misin diyor.
I can make it.
Karşıya mı geçeceğiz? Hadi bismillah.
Whoa!
Of.
Holy shit!
Vah, o mesafeyi atlayamam.
I don't think I can make jump.
Stay there. I'll anchor a line for you at the top.
İpi sallayacağız, tamam.
All right, I'll give you some slack.
Hadi çıkalım.
There, Lara!
Neredeyse başardın Lara, yapabilirsin. Yapabiliriz hadi. Oo, fırtına başladı. Güzel, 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 güzel. Oh, çıktık yukarı. Aha gördük kayıp şehir herhalde.
Jonah, we made it. I see the ruins.
Harabeleri görüyoruz. Allah!
Oh, God.
Lara!
Allah. Ana öldük.
Oh, oh, shit.
Yakaladım seni.
Lara!
Lara beni duyabiliyor musun?
Can you hear me?
Yeah.
İyi. Adam da iyi taşıyor yalnız.
I'm gonna pull you back up.
There! Over there!
Çabuk.
Quick!
Hadi bakalım, oraya gitmemiz lazım. Kayıp şeyleri bulmamız lazım. Hadi. Hadi hadi hadi.
Come on, Lara!
Adam bizi taşıyamayacak, hadi hadi. Biraz daha geri, biraz daha geri. Hadi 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 hadi. Hoppala.
No! No!
Seni tutamıyorum, halat kayıyor. Hadi biraz daha hızlı, hadi biraz daha gayret. Hoppala. Tırman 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 hadi. Of, yağmur geliyor. Oo, çığ geliyor.
Oh, God damn it!
Go back, Jonah! Get to shelter!
Geri dön, geri dön. Koş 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 koş. Hoppala. Hoppala. Koş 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 koş, öleceğiz şimdi. Hadi hadi hadi. Allah, kaya düştü. Hop. Oh, kaçtık. Oo. Anam öleceğiz öleceğiz. Oh. Aa, çığ geliyor, çığ geliyor. Hop. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı. Daha hızlı, daha hızlı. Hadi. Oh, kurtulduk. Ana. Öldük mü? Öldük. <laughs> Oyun ama güzel başladı. Bakalım daha hangi maceralar bekliyor bizi. İki hafta önceye gittik. Londra. Ha, bura herhalde evimiz mi? Ha, biz gelmişiz. Evde biri mi var? Hırsız herhalde. Bilemiyorum. Pencereden girmiş herhalde. Kaydı açmış. Aha, biri geliyor. Çok heyecanlı.
Ha, annesiymiş.
It's me, Hannah. Oh God, I'm so sorry. What are you doing here?
Ne yapıyorsun burada?
I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company.
Ha.
More lies. Were you followed?
Yalan atıyor herhalde. Gazete hep yalan haberler çıkmış.
Of course not. What's going on?
Takip edilmek mi?
I think I found the tomb.
Mezar.
Oh, you can't be serious.
The myth of the Prophet is real. The tomb's in Syria.
Mezar Suriye.
Syria?
Ha, Suriye.
Oh, God, Lara, no. This is madness.
Suriye'ye gideceğiz.
I'm going to find the Prophet's tomb.
Elçi mezarlarını bulmaya gideceğiz herhalde. Aynen. Hadi bakalım. Aha, Suriye'ye geldik herhalde. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. En son Suriye'de kalmıştık. Bakalım daha sonra neler yaşanacak göreceğiz. Tomb Raider serisini beğenirseniz veya farklı oyunlar isterseniz de yorumlara yazmayı unutmayın diyelim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.